I'm Romana Didulo. I'm the founder and leader of Canada First, head of state and commander-in-chief. These vaccines, they, they're not even vaccines, been approved for use unless it's emergency. Experimenting with this vaccine, with these, what I call drug pharmaceutical industry. And they're using the Canadian Republic as their lab rats. And these actions will not go unpunished. Consider very, very carefully your options. Because should time come
Kendini Kanada Başkomutanı olarak tanıtan Romano tarafından Kanada içerisinde yapılan aşıların hiçbir teste tabi tutulmadığı, acil bir onay almadıkça kullanılmayacağı ve daha çok teste tabi tutulması gerektiği yönünde bir açıklama yapıldı. Peki bu ne kadar doğru ve Türkiye şimdiye kadar Kanada'dan kaç doz Covid on dokuz aşısı temin etti? İsterseniz gelin bu soruların hepsini birlikte cevaplayalım. Kanada Cumhuriyeti içerisinde hızlı bir aşılama süreci başlamıştı. Bu aşılama sürecinin doğrultusunda genç nüfus ve yaşlı nüfus hızlı bir şekilde aşılandı. Fakat bu aşılanma sürecinde bazı isimler bu aşıların herhangi bir teste tabi tutulmadan direkt insanlara enjekte edildiğini iddia etti. Bu iddiaları doğrulayan bazı isimler var, bunu tamamen yalanlayan bazı isimler daha var. Fakat her ne olursa olsun şimdiye kadar Covid on dokuz hakkında açıklama yapıp esrarengiz bir şekilde hayatını kaybeden diğer isimler gibi olmaması dileğiyle bu kişinin de iddialarını mercek altına aldık. Peki aklınıza gelen ilk soru şu olmalı. Kanada aşıları kendi mi üretiyor? Yoksa Kanada aşıları Türkiye'nin de aldığı gibi bir başka devletten alıyor da aşıların kaynağı hakkında mı bu bilgiyi verdi? Yani Kanada'nın kendi ürettiği aşılar için mi hiçbir teste tabi tutulmadığı iddiası var? Yoksa Kanada'nın da diğer ülkeler gibi başta Çin, Amerika ve Rusya gibi aşının kaynağı olan ülkelerden aldığı aşılara yönelik mi bu iddialarda bulundu? Bu sorunun cevabı ise bizi çok daha derinlere itiyor. Çünkü Kanada içerisinde yaptığım bazı araştırmalarda Kanada'nın kendi aşılarını ürettiğine dair bir iddia var. Fakat resmiyette şu an dünyada aşıyı üretebilen üç tane büyük şirket var. Bunlardan birisi de Alman kökenlidir. Kanada'nın bu şirketten aldığı iddiasıyla, ki bu şirkette gerçekten de aşı alıyor. Kanada'nın şimdiye kadar yirmi beş bin doz bu şirketten aşı aldığı açıklandı. Fakat bu alınan yirmi beş bin dozun içerisine minimum düzeyde on bin doz Kanada'nın kendi içerisinde ürettiği aşıları halka enjekte ettiği iddiası bulunuyor. Yani başkomutan olarak kendini tanıtan bireyin iddiası yüksek olasılık ile tam bir kaynak vermediği için Kanada'nın kendi içerisinde ürettiği aşıların hiçbir teste tabi tutulmadan direkt halka enjekte edildiği yönündedir. Peki Türkiye Kanada'dan şimdiye kadar aşı aldı mı? Bunun cevabı ise tabii ki de hayır. Çünkü Kanada'da şu an büyük bir sağlık şirketi bulunmamaktadır. Tabii Kanada'nın kendi sağlık alanında dev isimleri var, ilaç firmaları var.
Fakat Covid on dokuz gibi ciddi bir pandemiye aşı üretebilecek düzeyde laboratuvar ve teknisyene sahip bir ilaç firması yoktur. Bu nedenle de Türkiye şimdiye kadar Kanada'dan hiçbir aşı talebinde bulunmamıştır. Hatta kıyasladığımız zaman sağlık alanındaki gelişmeler göz önünde bulundurulduğu zaman Türkiye Kanada'dan aşı üretmeye daha yakın bir ülkedir. Yani Kanada'nın içerisinde merdiven altı ürettiği aşılara yönelik bu iddialar bulunmuştur ve şimdiye kadar Türkiye doğrudan Kanada'dan bir aşı almamıştır. Fakat Covid on dokuzda ilk karşılaştığımız zaman Kanada aracılığıyla bazı aşıların alındığı iddiası var. Kanada'nın aracılığıyla aldığımız bu aşılar da şimdiye kadar çoktan nüfusa enjekte edildi. Fakat Covid on dokuzun ilk çıkış zamanları olarak bahsettiğim bu dönemde, daha doğrusu aşının ilk hazırlandığı bu dönemlerde Kanada aşıyı taklit edebilecek düzeyde olduğunu sanmıyorum. Yani şimdiye kadar bu sahte aşılar, denenmemiş aşılar Türkiye'ye girmiş veya Türk vatandaşlarına uygulanmış olamaz. Peki bu aşılara ne kadar güvenebiliriz? Birçoğunuzun aklında şimdiye kadar bu soru vardı ve sayfamızda defalarca kez dile getirdiğimiz üzere Covid on dokuz aşılarına kesinlikle karşıyız. Çünkü Covid on dokuz aşısı hakkında hangi isim açıklama yaparsa esrarengiz bir şekilde hayatını kaybediyor. Ve Covid on dokuzun bir biyolojik silah olduğunu göz önünde bulundurduğumuz zaman bu biyolojik silahı öncelikle dünyaya yayıp ardından bunun tedavi ve halkı buna korumak adına bir aşı üretmeleri kesinlikle mantık dışı bir kavramdır. Yani amacı zaten insanlara bunu bulaştırmak. En başta zaten aşı üreten ülkelerden birisi de Çin. Türkiye'de öncelikle Çin ve Almanya'dan aşı alıyor ve Çin'in neden kendi biyolojik silahına karşı bir aşı üretsin? Bu aşıların ileri zamanlarda çok daha büyük sorunlara neden olabileceğini düşünen bazı profesörler var. Bu konu hakkında açıklamalar da yaptı. Hatta Covid on dokuzun ilk baş gösterdiği zaman da Çin'de çoğu doktor Covid on dokuzun bir biyolojik silah ve bir laboratuvar ortamında bilim insanlarının gözetimi altında tasarlandığına, bunun bir biyolojik silah olduğuna dair iddialar var. Biyolojik silah kelimesini defalarca kez tekrar ediyorum. Çünkü bu kesinlikle bir biyolojik silah. Çinliler Dünya Savaşı'ndan beri yarasa etinin uğur getirdiğine, şans getirdiğine yönelik bazı inanışları vardı. Bu nedenle Dünya Savaşı'ndan beri Çinliler yarasa etini yiyorlardı. Peki neden bunca yıldır yenen yarasa eti herhangi bir pandemiye sebep olmazken aniden Covid on dokuza sebep oldu? Pazarların buna göre dizayn edildiğini düşünüyorsanız bir yanlışınız var. Çünkü Çin'de uzun zamandır et satışları bu şekilde gitmektedir. Yani onların bizimki kadar, en azından bizim kültürümüzle kıyaslandığı zaman hijyen açısından biraz daha düşük kaldığı için her hayvanın eti aynı tezgahta satılabiliyordu. Bunca zaman sonra neden bir pandemiye sebep olsun? Bu kesinlikle tekrar ettiğim gibi bir biyolojik silah idi.
Bu tarz bilgi içeriklerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, destek için videoyu beğenebilirsiniz. Üstelik yazılı paylaşımlarımız, anket ve testlerimize katılmak isterseniz açıklama kısmında bıraktığım Instagram sayfamızın linkine tıklayarak direkt olarak Instagram sayfamıza geçiş yapabilirsiniz. Sağlıcakla kalmanız, kimsenin düşünemediklerini düşünmeniz ve kimsenin fark edemediklerini görmeniz dileğiyle.